Merhabalar arkadaşlar, Meltem Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere son zamanlarda meşhur olan soğuk baklava tarifi vereceğim. Gerekli malzemelerimiz bir paket hazır baklava yufkası sekiz yüz gramlık, yüz elli gram tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağımız, şerbetimiz için de bir litre sütümüz, dört su bardağı da şekere ihtiyacımız var. Üzerine süslemek için ben çikolata parçacıkları rendeledim. Kakaomuz var. İç malzememiz için de çekilmiş üç yüz gramlık fındık içimiz var. Bir de kremamız var. İlk öncelikle şerbetimizi hazırlıyoruz arkadaşlar. bir litrelik sütümüzü tenceremize ilave ediyoruz. Ardından şekerimizi ilave ediyoruz. dört su bardağı şekerimizi de ilave ettik. Kısık ateşte kaynamaya bırakacağız. Sütümüz kaynamaya başladı arkadaşlar. Ben sütümün üstünde oluşan köpükleri alıyorum. Kaynayan sütümüzü on beş dakika kısık ateşte biraz daha kaynamaya bırakıyorum. Kaynayan sütümün altını kapattım ve şimdi soğumaya bırakıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yağımızı hazırlıyorum. yüz elli gram tereyağımızı eriteceğiz. Tereyağımız eridi. Şimdi üzerinde böyle köpücükler oluşuyor. Onları alıyorum. Tereyağımın üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Bir karıştırıyoruz. Ve arkadaşlar borcamımızı güzelce bir yağlıyoruz. Ve yağladıktan sonra iki adet hazır baklavalık yufkamızı yerleştiriyoruz. Yufkalarımızı borcamamızın büyüklüğünde kestik. İkişer ikişer yufkamızı koyduktan sonra her katına bol yağlıyoruz yine. Şimdi baklavalık içimizi serpiştiriyoruz. İç malzememiz fındığımızı serpiştirdik. Şimdi ikişerli yufkamızdan alarak yine tek tek yağlayıp Arkadaşlar ben ikişerli alıyorum yufkamı. İkişerden sonra hep yağlıyorum. Son katımızı da döşedik. Şimdi baklavamıza şekil veriyoruz arkadaşlar. Şimdi son olarak kalan yağımızı baklavamızın üstüne gezdireceğim. Evet arkadaşlar, baklavamız hazır. Şimdi yüz altmış derecelik fırınımıza atıp pişireceğiz. Evet arkadaşlar, baklavamız pişmiş. Arkadaşlar baklavamız fırından çıktı. Çıkan baklavamızı on beş dakika dinlendiriyorum. Sonra tamamen soğumuş olan şerbetimizi dökeceğim. Döktükten sonra da dolapta dinlendireceğim. Üzerine kakao ve rendelemiş olduğum çikolataları serpiştirip servis edeceğim. Evet arkadaşlar, soğuyan şerbetimizin içine iki yüz milimlik süt kreması ilave ediyorum. Şerbetimiz hazır. Şimdi baklavamıza döküyorum. Evet arkadaşlar, baklavamızın şerbetini döktük. Şimdi buzdolabında bir saat dinlendireceğiz. Evet arkadaşlar, baklavamız dinlendi. Şimdi süslemesini yapacağım size. İlk olarak kakaomuzu alıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çikolatamızı sepeleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi çikolatamızı da serptik. Şimdi sıra fındık içimizde.
Şimdi arkadaşlar size baklavamın kıvamını, dokusunu göstermek için servis açacağım. Evet. Size şöyle. Evet arkadaşlar, baklavamızı süsledik. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.